Düşünüyorsunuz, o farklı düşünüyor. Empati böyle bir şey. Karşınızdaki size empati kuramıyorsa siz kuracaksınız. Çünkü, e, orada hem şanslı hem şanssız kişisiniz. Farkındalıklı olan kişi sizsiniz. Belki de değildiniz ama bu videoya rast geldiğinizde artık farkındalığı olan bir insansınız. Ne yapacaksınız? Empati ne demektir? Karşısındaki insanın yerine koyan, kendini onun yerine koyan değildir. Yanlış biliyoruz. Empati demek başka bir insanın sizden farklı düşünebileceğini de kabullenmek demektir. Ona saygı duymak demektir arkadaşlar. Ee, şimdi ben elime bir tane iğne batırsam ama siz batırmasanız, şu an şu videoyu izlerken onun acısını siz, yani benim hissettiğim gibi hissedebilir misiniz? Hayır. Tabii ki de hissedemezsiniz. Ama tabii ki üzülürsünüz. Çok acımıştır dersiniz. Ama o mıştır işte. Yani, e,